Aşk hakkında, sevmek hakkında mesela her halükarda tabii ki sevdiğiyle olmak ister. Sevdiğini düşünür. Yani sevgisi kadarıyla onunla yaşar. Yani sevginin ne olduğunu tam olarak bilemediğimiz için çoğunlukla hayat içerisinde beğeniyle sevgiyi birbirine karıştırıyoruz. Ve beğeni yanında şey getiriyor, sahip olma arzusuyla açığa çıkıyor. Mesela bir nesneden hoşlandığında hani beğendiğin şeye sahip olmak ve üzerinde tasarruf edebilmek arzusuyla yaşarsın. Bu herkesin çok yaygın bir duygu olabilir. Hani kimi beğendiğini cebine sokar, kimi beğendiğine tasma takıp yanında taşıyarak onunla hava atmak ister. Kimi yakalayıp inine sürükler. Herkes kendisine göre ama beğendiği üzerine tasarruf etmek ister. Sevmek ise çok daha farklı olan bir şeydir. Çünkü sevince yalnızca sevdiğin için yaşamak istersin. Yalnızca yanında olmak, yalnızca onunla olmak. Yalnızca onun zevk aldığıyla zevk alıp sevmediğinden kaçmak istersin. Çünkü sevdiğin öylesine sarmıştır ki aklını, fikrini, ruhunu ki her şey sana onu hatırlatır. Ha, yanındayken bile onunla olmak istersin. Yani yakınlık bile uzak gelir sana aslında. Çünkü sen kaybolursun sende. Sevdiğin kalır yalnızca. Nerede? E beyninde. Hani onun bakışıyla bakar, onun değerlendirmesiyle değerlendirir, onun diliyle konuşmaya başlarsın. Yani gözün ondan başkasını görmez. Kulağın ondan başkasını duymaz. Elin ondan başkasına uzanmaz olur. Yani her an, her an onun yakınında olmak istersin. Yani beğenen sahip olmak ister. Sevense sevdiğinde yok olur. Yani feda eder her şeyi sevdiği uğruna. Ha bazılarının da sevgi kokusu sürülür üstüne. Aşığım sanır. Ama sevdiği uğruna fedakarlık etmeye gelince sıra o koku siliniverir üzerinden. Kopamama sabunuyla tabii. Ne bileyim mesela parasından kopamaz, mevkisinden kopamaz, yakınlarından kopamaz ya da işte içinde yaşadığı ortamın güzelliklerinden kopamaz, etraftan kopamaz. Derken o saatten sonra kusurlar belirlemeye, belirmeye başlar. O sevdiği sandığın üzerinde. Ne olur? Eksiklikler görmeye başlar. Yetersizlikler görmeye başlar. Ha bunlar ne olur? Önce acıma duygusuna dönüştürür sevgisini. Uzaktan acıyarak seyretmeye başlar. E sonra ne olur? Tatlı bir anıya dönüşür sevgi sandığı duyguları. Ha, bu tecrübe gösterir ki onda sevgi programı yoktur. Ne olmuştur? Beğeniyi sevgi sanmıştır. Yani uzaklaşma ondan gelmemiş de ka- karşısındakinden gelmişse bu defa nefrete döner beğeni. Ondan intikam alma duygusu gelir içinde ve vicdan intikam dalgaları arasında bir o yana bir bu yana sürüklenmeye başlar. Hatta terk edilmişliğin, uzaklaşmanın, layık olmadığını yaşamanın sanrısı içerisinde.
Oysa yalnızca fıtratında olmayan gerçek sevginin sonuçlarını yaşamaktadır. Cüzdanı için, güzelliği ya da ne bileyim yakışıklılığı için, kendisine hoş gelen huyları için, mevkisi koltuğu için, ilmi için beğenmiştir. Ha, sevdiğini sanmış, sahip olamayınca da arzusuna erişememenin düş kırıklığı içerisinde kopmuştur. Yalnızca çıkarları doğrultusunda yaşamayı tercih etmiştir. Ha, sevense göze almıştır kopmayı, dışlanmayı, paradan, puldan, dosttan, akrabadan uzak kalmayı. O yüzden kopar anadan babadan, dünyadan, paradan. Seven kısaca karşılıksız sever. Beğenen karşılığını ister. Benim istediğim gibi yaşarsan seni boğarım sahip olduklarıma. Bunu kim der? Beğenen der. Onda zaten sevgi yoktur. Bilmez aşkın ne olduğunu. Karınca gibi çalışır o tarz insanlar, maymun gibi çiftleşir, aslan gibi yavrularına sahip çıkar. Ama pervane gibi sevemez. Kendisini ateşe atamaz. Çünkü sevgi sonunda yanmayı getirir. Beğeni ise sonunda kaçmayı. Beğenen kişi çoğunluğuna göre sevgiyi delilikten bir türdür. Anlamaz onlar. Sevdiği uğruna etrafta işte ne dersen ne derse desin deyip her şarta katlanmayı. E delilik ya bu derler. Çünkü beğenme bir tür hobidir. Bazen ömür boyu sürer, bazen birkaç yıl, bazen birkaç ay. Sevgi bir ömür boyudur. Bitmez, tükenmez. Ha, bazen durulur, bazen coşar ama hiç gerilemez.